Çok güzel bir gün değil mi?
Afiyet olsun vezirim.
Bugün keyfim çok yerinde. Anlatın bakalım. Köyde ne havadisler var? Hı?
Vezirim bir arı.
Arı olduğunu görüyorum. Beni rahatsız ediyor. Kovun şunu.
Emredersiniz vezirim.
Arıları hiç sevmem zaten.
Haklısınız efendim.
Arkadaşlarını da alıp gelmiş.
Ne bakıyorsunuz? Kovalayın şunları. Dikkat etsene be adam.
Ben emrediyorum size. Kovun şunları.
Ama zarar vermiyorlar ki efendimiz.
Zarar vermelerini mi bekliyorsun? <laughs> Hepsini kovun buradan.
<laughs> Merak buyurmayın kara vezirim. Dumana dayanamaz arılar.
İşe yarıyor, gidiyorlar.
Bir tane bile kalmasın.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Savaşı kazandık kara vezirim. Hepsi kaçtı.
Tekrar gelirlerse?
Tekrar kovarız efendim.
Şu sofrayı yeniden kurun o zaman. Kahvaltıma devam edeyim. Arılar olmadan hayat ne kadar güzelmiş.
<laughs> Bir daha zor geri dönerler vezirim.
Burasının kimin sarayı olduğunu anlamışlardır artık.
Hiç elma kalmadı.
Hiç domates yok.
Hiç meyve yok mu?
Sadece çürümüş domateslerim kaldı.
Ortalıkta hiç arı yok değil mi?
Bir yıldır hiç arı görmedik efendim. Onları kovduğumuzdan beri geri dönmediler.
İyi iyi. Şöyle bir keyfini çıkaralım bahçenin. Neden kahvaltımda hiç meyve yok?
Meyve bulamadık efendim.
Bahçemde de hiç meyve yok mu?
Kalmamış efendim. Hiç meyve yok.
Nasıl olur?
Gerçekten de hiç meyve yok.
Vezirim, köylüler sizinle konuşmak istiyorlar.
Hep sabah saatlerinde rahatsız ederler zaten. Neymiş dertleri acaba? Getir bakalım. Ne istiyorsunuz bakalım?
Vezirim, izin verirseniz bu yılki vergimizi düşürmenizi istiyoruz.
Tarlalardan hiç ürün alamadık efendim.
Ağaçlar da hiç meyve vermiyor.
Böyle giderse yiyecek ekmek bile bulamayacağız.
Ekmediniz mi tarlaları? Ağaçları sulamadınız mı?
Ektik efendim.
Suladık da ama ürün vermiyorlar. Neden böyle olduğunu anlamadık.
Doğru mu bunlar?
Doğru vezirim. Sarayın bahçesinde o kadar bakıma rağmen çiçek bulamıyoruz.
Neden böyle oldu acaba?
Bilmiyorum vezirim. Bizim de ambarımız neredeyse boşaldı.
Ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum efendim. Ne olduğunu anlayamadık.
Anlaşılan yardım almamız gerekecek.
Çocuklar, oyununuza ara verin de bir şeyler yiyelim.
Tamam Bilgecan dede.
Çok acıkmıştım ben de.
Hadi Balkız, sen de gel.
Ben aç değilim.
Aa, olmaz öyle şey. Bu son yemeğimiz. Senin de yemen gerekiyor.
Bizim tarlada da hiç ürün çıkmadı.
Neden böyle oldu bu yıl Bilgecan dede?
Bir tahminim var ama...
Nedir?
Bir süredir...
Ben bakarım Bilgecan dede. Aa, bakın kimler gelmiş.
Hangi rüzgar attı sizi buraya bakalım?
Ağaçlar meyve vermiyor Bilgecan dede.
Tarlalarda da ürün yok hiç. Sebebini anlamadık.
Belki senin bir fikrin vardır diye sormaya geldik.
Aç mı kalacağız Bilgecan dede? Hı? Gerçi ben pek yemek düşkünü değilim ama.
Ha? Bilgecan dedenin yardımını istediklerine göre epey zor durumdalar anlaşılan.
Evet, olanların farkındayım.
Biz de tam bunu konuşuyorduk.
Bilgecan dede bunun sebebini söylemek üzereydi bize.
Biliyor musun sebebini?
Ha?
Bir tahminim var.
Nedir?
Galiba arılar yüzünden.
Arılar mı?
Arılar mı?
Ağaçların meyve vermemesinin sebebi nasıl arılar olabilir ki Bilgecan dede?
Arılar çiçekleri gezerken polen taşıyarak onların üremesini de sağlar. Bitkiler bu şekilde çoğalıp büyür.
Tabii ya, bir süredir ortalıkta hiç arı yok.
Arılar giderse sadece 4 yıl içinde yediğimiz birçok bitki yok olur. Bütün hayvanlar ve insanlar aç kalır.
Ne oldu acaba arılara?
Biz arıları...
Uzun.
Nasıl öğreneceğiz peki?
Gidip arı kovanı arayalım bence. Belki sorunun ne olduğunu anlarız.
Tamam Bilgecan dede, ben ormanda bir tane kovan görmüştüm.
Hadi gidip bakalım.
Boş galiba, hiç arı yok.
Kovanlarını bırakıp nereye gider ki bunlar?
Belki içeridedirler.
Kapılarını mı çalsak acaba?
Hı?
İşte buradalar. Gitmemişler.
Aa, ne yapıyor bunlar?
Bir şey anlatmaya çalışıyorlar.
Hı? Hı? Hı?
Ha?
Siz arıları rahatsız etmişsiniz.
Ne yaptın arılara kara vezir?
Küçük bir anlaşmazlık yaşamış olabiliriz. <laughs>
Dumanla kovalamışsınız arıları, üstelik size zarar vermedikleri halde.
Tamam. Ne istiyorlarsa verelim de işlerine dönsünler yeniden.
Bu cahilleri affedin sayın kraliçe. Özür dilemeniz gerekiyor bence.
Özür diledik diyelim, başka?
Hı? Aa, bu da neymiş? Bir çiçek resmi var.
Ne çiçeği Bilgecan dede?
Galiba Ankara çiğdemi.
Ha, o da ne?
Barışmak için Ankara çiğdemi diye bir çiçek istiyorlar galiba Bilgecan dede.
Bulup verelim o zaman o çiçekten işte.
Yalnız bir sorun var çocuklar. Bu çiçekten burada hiç yok.
Nereden bulacağız peki?
Dağlara bakmamız gerekecek. Bu çiçek yüksek yerlerde yetişir.
Benim yükseklik korkum var.
Ben giderim Bilgecan dede. Arıların istediği çiçeği alıp hemen dönerim.
Ben de sana yardım ederim.
Dikkatli olun.
Ankara çiğdemi buralarda bir yerde olmalı.
Patika giderek dikleşiyor.
Başka bir yoldan mı gitsek acaba?
Bak Keloğlan, aradığımız çiçek işte orada.
Ha, o zaman mecbur tırmanacağız burayı Kara. Başka çare yok.
Kara, dur biraz. Burada bir şey var. Ha? Ha? Minik bir kartal bu. <laughs>
Ne arıyormuş orada acaba bu kartal?
Yuvasından düşmüş herhalde yavrucak. Yuvası nerede acaba? Ha? Ha.
Yuvası da oradaymış.
Ha. Zaten çiçeği almamız için tırmanmamız gerekiyordu. Bari bu yavruyu da anacığına kavuşturalım. Ha, ha. Ha. Nasıl da korkuyor yavrusu için.
Az kaldı Keloğlan.
Hah, geç bakayım şöyle kardeşlerinin yanına. <laughs> Uçmayı öğrenmeden yuvadan ayrılmak da ne oluyormuş yaramaz. <laughs> Ha? Ha, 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 ha. Kötü bir niyetim yoktu Kartal kardeş. Yavrunu bırakıp şu çiçeği almak istedik. <laughs> <laughs> Sağ olasın Kartal kardeş. Bizi daha fazla tırmanmaktan kurtardın. Hey! Hadi geri dönelim de çiçeği arılara götürelim Kara.
Lütfen beni affedin Sayın Arı Kraliçe. Siz arıları sarayımdan göndermemeliydim. Huysuz, uzun. Siz de özür dileyin bence.
Ama emri siz vermiştiniz Kara Vezir.
Bu hepimizin hatası huysuz. Bence hemen özür dileyin.
Özür dilerim Sayın Kraliçe Arı. Size yaptığım şeyler için lütfen beni affedin.
Beni de affedin. Ben de özür dilerim.
Hah, işte geldiler.
Bulabildiniz mi kraliçenin istediği çiçeği?
Bulduk bulduk. Merak etme Kara Vezir.
Evet, bu Ankara çiğdemi.
İşte istediğiniz çiçek Sayın Kraliçe.
Ne oldu? Affetti mi bizi? Barıştık mı?
Anlaşılan barıştık.
Siz de dersinizi almışsınızdır artık.
Çevremizdeki her canlının önemli bir rolü vardır. Artık arılara zarar vermeyin sakın, oldu mu?
Oldu Bilgecan dede.
Oldu Bilgecan dede.
<laughs>